Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için bugün Emanet dizisinin üçüncü bölümünden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bildiğimiz gibi ikinci bölümü artık geride bıraktık. Şimdi üçüncü bölüm fragmanı da yayınlandı. Ablasını kaybetme acısını yaşayan Seher ikinci bir acıyla karşı karşıya geldi. O bu hayatta olan babasını da kaybetti arkadaşlar. Ailesinden tek yadigarı Yusuf kaldı. Seher Yusuf'tan hiç, hiç pes etmeyecek, ablasına verdiği sözü tutmak zorundadır. Yaman'ın ona teklif ettiği iğrenç bir teklifi Seher duyduktan sonra çok kötü olacaktır. Yine de yeğeninden vazgeçmeyecek. Yusuf konakta hiç kimseyle konuşmaz ve yemek yemeyecek. Bunu gören Yaman Seher'i konağa geri getirmek mecburiyetinde kalacak arkadaşlar. Ama bu birkaç bölüm sonra olacaktır. Yaman Seher'in tamamen yanlış anlayacak. Onun para için konağa girmek isteyeceğini sanacaktır. Bölümün sonunda da gördüğümüz gibi Seher Yusuf'u kaçırırken Yaman'a yakalanacaktır. Yaman'ın tüm öfkesine rağmen Seher Yusuf'tan vazgeçmeyecek. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bakalım yeni bölümlerde bizleri neler bekleyecek. Siz de fikirlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Sizlere hoş izlemeler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.